Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar, iyi haftalar. dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi bugün. Saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız her zamanki gibi. Gazeteler köşemizde, bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara, manşetlere bakacağız. Gündem yoğun, dop dolu bir program sizi bekliyor. Yine haftaya birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, gazetelerle başlayalım yine her zaman olduğu gibi ilk sayfalara bakalım. Bir dünya medya köşesinde manşetlerde neler var göz atalım. Akşam gazetesiyle başlıyoruz. Akşam gazetesinde meslek liseleri parlıyor manşetteki haber. Meslede Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, Erdoğan Anneler Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. Söylediğimiz gibi Erdoğan, hürmetlerin en büyüğünü hak eden, ömürlerini ailelerine vakfeden annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum dedi. Çiçekçiler dün gün boyu kalabalıktı. Alışveriş işini son güne bırakanlar da A V M'lerdeydi. Hediyeler alındı, annelere sevgiyle verildi. Tabii hediyeler verildikten sonra da güneşli havayı fırsat bilenler kendilerini sahillere attı. İşte İstanbul'da Anneler Günü. Devam edelim. Akşam gazetesinde bir başka konu başlığı. Okul enkazında altmış kişi. Ukrayna'nın Luhansk bölgesinde sivillerin sığındığı bir okul Rus uçaklarınca bombalandı. Saldırıda altmış kişi hayatını kaybetti. Liderlerin Ukrayna ziyaretleri ise devam ediyor. Kanada Başbakanı Trudeau Ukrayna'nın Irpin kentindeydi. Tarihi çeşmeyi de dönüştürdüler. İstanbul'dan bu haber sayın seyirciler. Dikili Taş'ta asırlık Hamidiye. İstanbul Beşiktaş'taki tarihi Hamidiye Çeşmesi izinsiz olarak yıkıldı. Mahalle sakinleri semtin simgesi haline gelen çeşmeyi yerinde göremeyince isyan etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıkımla ilgili yasal süreç başlattı. Devam edelim. Akşam gazetesinde sol sütunda. Sur'da yedi yıl sonra ilk ayin Diyarbakır Bakır'dan. Evet, iki bin on beş yılındaki çukur olaylarında Diyarbakır'da ağır hasar gören Surp Giragos Ermeni Kilisesi'nde restorasyon çalışmaları tamamlandı. İbadete açılan kilisede yedi yıl aradan sonra ayin düzenlendi. Tarihi Hamidiye Çeşmesi izinsiz olarak yıkıldı. Mahalle sakinleri semtin simgesi haline gelen çeşmeyi yerinde göremeyince isyan etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıkımla ilgili yasal süreç başlattı.
Edelim Akşam gazetesinde sol sütunda. Sur'da yedi yıl sonra ilk ayin Diyarbakır Sur'da. P K K'lı on beş yılındaki çukur olaylarında Diyarbakır'da ağır hasar gören Surp Giragos Ermeni Kilisesi'nde restorasyon çalışmaları tamamlandı. İbadete açılan kilisede yedi yıl aradan sonra ayin düzenlendi. Gazetesine ilk sayfada öne çıkan başlıklara bakacağız. Manşetle başlayalım. Huzuru bozana tolerans yok. Evet, mülteci sorununda dünyaya insanlık dersi veren Türkiye şimdi bilinçli bir algı operasyonunun hedefinde. Hatay'daki hudut hattında inceleme ve denetlemelerde bulundu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la telefonda görüştü. Hudut kartallarına seslenen Erdoğan, ordumuz şu ana kadar hudut boylarında en ufak bir yanlışa fırsat vermedi dedi. Devam edelim. P K K yirmi üç Nisan kutlamalarına saldırdı. İsviçre Basel'deki hain baskında altı kişi yaralandı. Süper Lig'in bitimine üç hafta kala şampiyonluğunu ilan eden Trabzonspor kutlamaları İstanbul'a taşıdı. Bordo Mavili e, binlerce taraftar Yeni Kapı etkinlik alanına akın etti. Meclisi Ramazan Bayramı'nın ardından çalışmalarını hız kesmeden devam edecek. Kadına şiddete yönelik cezaları artıran düzenleme genel kurulun gündeminde olacak. Ardından bankacılık sektörünü ilgilendiren düzenleme ele alınacak. Yer yok. Bir başka başlık sayın seyirciler, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, birçok otel şimdiden dolmuş durumda ve toplam doluluk oranı yüzde doksan sekizlere vardı. Haziran ve Temmuz ayı için de bu ilginin devam ettiğini görüyoruz dedi. Ve yanındaki başlık T R T'den Netflix'e alternatif platform. Sayın seyirciler, Uluslararası Genç İletişimciler Forumu'nda konuya takılan çiple felçli hastalar sadece düşünerek pek çok şey yapabilecek. Birkaç yıl içinde kullanıma girmesi planlanan cihaz sayesinde mesaj göndermek, hatta internetten alışveriş yapmak bile mümkün. İnsan üzerindeki denemeler Avustralya'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde başladı. Fakat geliştirilen çipli teknolojiye olumlu bakanların yanında şüpheyle yaklaşanlar da var.
When the system's connected, we'll
Gidelim Posta Gazetesi'ne geçtik. Manşet işte benim annem. Çınar annesinin şantiyesine elinde bir buket çiçekle gitti, evi geçindiren annesine hediye etti. Mezarlıklarda hüzün vardı. Bu özel günü annelerinin kabirleri başında geçiren aileler duygu dolu anlar yaşadı. Yani anne eli değdi sayın seyirciler. Bazı araçlar anneler gününe özel süslendi. Dantel örtüler, örgü paspaslar arasında seyahat eden yolcular çocukluklarına döndü.
Evet, güzel olmuş otobüsler gerçekten. Posta Gazetesi'ndeki bir başka başlıkla devam edelim. Tam on ikiden Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali renkli etkinliklere sahnesi aktardığımız Balkan Günlüğü'nün ilk sayfasında manşette çocukları öldürmek nasıl bir vahşiliktir Saray Balkan Günlüğü'nün ilk sayfası da bugün özetle böyleydi. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirdik. Devam ediyoruz. Evet, şimdi İstanbul'a gideceğiz. Yol ve hava durumunun detayları için Abdülvahap Kartal karşımızda. Günaydın, iyi haftalar Abdülvahap. Sözü sana verelim. Bugün İstanbul'da yol ve hava durumu nasıl olacak?
Evet, günaydın Oya Eren. Tabii e...
Evet, Abdülvahap Kartal'a teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuyla karşımızdaydı sayın seyirciler. Peki yeni haftada Türkiye'nin doğu kesimlerinde nasıl bir hava olacak? Yağış bekleniyor. Hava sıcaklığı ise yurdun batı kesimlerinden başlayarak ülkemize artacak. Sıcaklık mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Yurdumuzdan hava durumuna ilişkin son bilgiler geliyor. Ve spor diyelim. Spor Toto Süper Lig'in otuz altıncı haftasında sezonun son derbisi oynandı. Beşiktaş evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. Derbi bir birlik beraberlikle sona ererken Beşiktaş dokuzuncu dakikada bir de penaltı kaçırdı. İzleyeceğiz özet görüntüleri. Kısacık bir ara var. Saat başında dün bugün devam edecek. Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den yeniden merhaba. dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi bugün. Saatler sekiz oldu. Dün bugün yine e, dolu dolu bir içerikle başladı. İkinci bölüme hoş geldiniz sayın seyirciler. Evet, bu bölümde de Bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci kısmı var. Gazetelere bakacağız. Başlıyoruz efendim. Evet, gazetelerin ikinci kısmında Milliyet'le başlayacağız. Bu kısma Milliyet ilk gazetemiz. İlk sayfada hangi haberler var bakacağız. dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi gününde dünyada ilk kez uygulandığı kadın kooperatifleri hızla artıyor. Sayıları bini aşan kadın kooperatifleri devletten de birçok teşvik alıyor. İstihdama da büyük katkı sağlayan konu meclis gündemine de geldi. Kadın kooperatiflerinin dünya pazarlarına açılma projesinde gelinen son durum anlatıldı. Türkiye'nin gün geçtikçe yükselen üretim gücüne örnek illerden birine Denizli'ye götüreceğiz şimdi size. Türkiye'nin tekstil başkenti katma değeri yüksek ürünleri hedefine aldı. Denizli'de kurulan bir merkezde havacılık, sağlık, savunma sanayi gibi sektörlere özel üretimler gerçekleştirilecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca yürütülen projeye Avrupa Birliği'nden beş milyon avro hibe alındı.
Üretim gücüne bir örnekte Manisa'dan dünyanın önde gelen lüks otomobillerine tasarım aşamasında son şekli Türk mühendisler veriyor. Farklı firmalara ait otomobillerin birçok sac aksamı Manisa'da faaliyet gösteren fabrikada tasarlanıp üretiliyor. Sayın seyirciler, Tarım ve Orman Bakanlığı gıda güvenliği için gıda denetimlerini aralıksız sürdürüyor söylediğimiz gibi. Geçen yıl ülke genelindeki bir milyon üç yüz bin denetimde yüz elli yedi milyon liranın üzerinde ceza kesildi. seksen bir ilde gerçekleştirilen, sadece batısında değil doğusunda da turizmde hareketlilik var. Mardin'de otellerdeki doluluk yüzde yüze yaklaştı sayın seyirciler. Medeniyetler şehrinde tarihi ve turistik mekanlar ziyaretçilerle dolup taşıyor. Bakacağız, manşetle başlayalım. Sığınmacılar ne diyor? Manşetine taşımış Hürriyet Gazetesi bu haberi. Kalıcı Hürriyet Gazetesi'nde bir başka ilgi çekici haber: direksiyonda kelebek sorusu. Evet, bu yeni model direksiyonlar. Bakanı Vahit Kirişçi ile AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Adana'da on sekizinci Uluslararası Çukurova Yörük Türkmen Kültür ve Sanat Şöleni'ne katıldı. Bakan Kirişçi, Yörükler için hazırlanan destek paketinin yürürlüğe gireceği müjdesini verdi. Bir Dünya Medya köşesinde bitirdik ancak dün bugün devam ediyor. Sayın seyirciler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Kocaeli'nde su parkı üretiminde dünya lideri olan yerli firmanın tesislerinde incelemelerde bulundu. Varank katma değerli her alana desteğin süreceğini söyledi. Spor aşkı engel tanımaz. Ülke genelindeki beş yüz özel eğitim okuluna engelli öğrencilerin kullanımına uygun yirmi yedi binden fazla spor malzemesi gönderilecek. Törenin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla on iki Mayıs'ta düzenlenmesi bekleniyor. Proje Milli Üniversitesi Bilimsel Araştırma Vadisi oluyor sayın seyirciler. Tarihi proje için Cumhurbaşkanlığı Strateji Daire Başkanlığı'ndan yüz elli üç milyon liralık bütçe ayrıldı. Üniversite tarihinin en büyük bütçesiyle bilim ve teknoloji alanında önemli çalışmalara imza atacak. Şenay Günay tam seksen dört yaşında. O, Cumhuriyet'in yetiştirdiği tarihe geçen Türk kadınlarından. Günay yıllarca Hava Kuvvetleri'nin şanlı üniformasını taşıdı. Türkiye'nin ilk kadın hava pilot albayı oldu. Yıllar sonra kendisinin de kullandığı uçaklarla Ankara Etimesgut Havacılık Müzesi'nde buluştu. Muhabir arkadaşımız Hüseyin Günay, Türk havacılık tarihine altın harflerle kazınan Şenay Komutan'ın hikayesini sizler için araştırdı. Siyaset tarihinin hafızası olan Meclis Kütüphanesi kapılarını T R T Haber'e açtı. Kütüphanede el yazması kitaplardan ilk meclis tutanaklarına kadar dört yüz bine yakın eser bulunuyor. Kitaplar özenle korunuyor.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında tarihi bir değerine kavuşacak. Türkiye'nin iktisadi yol haritasının belirlendiği birinci İzmir İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yapan tarihi han aslına uygun olarak yeniden inşa edilecek. Otopark yapılmak üzereyken İzmir Valiliğince satın alınan tarihi alanda inşa edilecek kongre merkezi gelecek yıl İzmir İktisat Kongresi ile kapılarını açacak. Ünlü Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablonun sahibi Osman Hamdi Bey'in hatırasının yaşatıldığı Osman Hamdi Bey Evi ve Müzesi, Türk müzeciliğinin gelişimini anlatan kültür ve sanat merkezine dönüştürülecek. Restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından kapılarını ziyaretçilerine açacak. Yapay zeka sektörü her geçen gün gelişiyor. Sektördeki büyümeden yüksek oranda pay almak isteyen Türkiye, bu alandaki çalışmalarını ulusal yapay zeka stratejisi çerçevesinde ortak bir zemine oturtmayı amaçlıyor. Peki Türkiye yapay zeka teknolojisinde neyi hedefliyor? Yanıtı dosya haberimizde. Yeniden merhaba T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi, bugün saatler dokuz oldu. Yeni güne, yeni haftaya dün bugün de ile birlikte başlıyoruz. Üçüncü bölüme de hoş geldiniz efendim. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Önemli gündem maddelerinin görüşüleceği kabine toplantısına ilişkin ayrıntıları alacağız şimdi. Muhabirimiz Deniz Aslan haber merkezinde bizi bekliyor. Günaydın, iyi haftalar Deniz. Neler aktaracaksın bize?
Saatler on beş otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı
Teşekkür ederek devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hatay'daki hudut hattında inceleme ve denetlemelerde bulunan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la telefonda görüştü. Hudut kartallarına seslenen Erdoğan, ordumuz şu ana kadar hudut boylarında en ufak bir yanlışa fırsat vermedi dedi. Süleyman Soylu Suriye'nin kuzeyinde şehit olan Teğmen Talha Bahadır'ın ailesini Yalova'da ziyaret etti. Bakan Soylu şehit ailesine taziye dileklerini iletti. Sabaha karşı bir D A H operasyonu başlatıldı. Belirlenen adreslere baskınlar yapıldı. T R T Haber muhabiri Ramazan Düzgün'den operasyona dair detayları alacağız şimdi. Evet Ramazan, e, Mersin'de karşımızda, iyi haftalar, söz sende.
Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı terörle mücadele
Ukrayna'nın Luhansk bölgesinde sivillerin sığındığı bir okul Rus uçaklarınca bombalandı. Saldırıda altmış kişi hayatını kaybetti. Liderlerin Ukrayna ziyaretleri ise devam ediyor sayın seyirciler. Kanada Başbakanı Justin Trudeau Ukrayna'nın Irpin kentindeydi.
Devlet Başkanı Zelenski İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinin yıl dönümüne ilişkin bir mesaj yayınladı. Kötülük geri döndü ama hiçbir kötülük sorumluluktan kaçamaz ifadelerini kullandı. Rusya Uzay Ajansı Başkanı Rogozin NATO'yu tehdit etti. Rusya NATO'yu yarım saatte yok edebilecek güce sahip dedi. Brüksel'dense orta yol mesajı geldi. Dünya Savaşı'nın sona erişinin yetmiş yedinci yıl dönümü Avrupa'da etkinliklerle kutlanıyor. Almanya'da Sovyet anıtına çelenk bırakıldı. Fransa'da meçhul asker anıtı törenlerin adresiydi. Belçika'da düzenlenen konserde Ukrayna'ya destek vardı. Rusya ise savaşta aldığı galibiyeti bugün Zafer Günü törenleriyle kutlayacak. Güçleri beş Mayıs'ta Elat'taki bıçaklı saldırıyla bağlantılı iki Filistinliyi gözaltına aldı. Şüphelilerin üç İsrailli'nin ölümünden sorumlu olduğu bildirildi. İsrail ayrıca Filistin topraklarında uyguladığı kapatmayı bir kez daha uzattı. Havana'da beş yıldızlı bir otelde meydana gelen patlamada can kaybı artıyor sayın seyirciler. Ölenlerin sayısı otuz ikiye yükseldi. on beşi çocuk, seksen kişi yaralandı, on dokuz kişi ise kayıp. Küba Devlet Başkanı patlamaya doğal gaz sızıntısının yol açtığını düşündüklerini söyledi. Türkiye taziye mesajı yayınladı. Yaşındaki Nepalli dağcı Everest Dağı'na yirmi altıncı başarılı tırmanışını yaptı. Everest'in zirvesine en çok ulaşan dağcı unvanını korudu. Nepalli dağcı Kami Rita geçen yılda Everest'e tırmanmıştı. Hindistan'ın Baysun kentinde Bahar Festivali düzenlendi. Uluslararası düzeyde ilk kez yapılan festivalde birçok ülkeden katılımcılar ağırlandı. Festivalle hedeflenense kültürel mirasın dünyaya tanıtılmasıydı. Uluslararası Genç İletişimciler Forumu Antalya'da düzenleniyor. İletişim Başkanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından düzenlenen Stratcom Gençlik Forumu'nun ilk dersini İletişim Başkanı Fahrettin Altun verdi. Evet, dün bugün de sona geldik artık. Sırada Ekonomi yedi yirmi dört var ve bu sabah karşımızda İclal Aydıngöz var. Az sonra ekonomiye dair başlıkları da bize aktaracak. Günaydın, iyi haftalar İclal. Program yine dop doludur eminim. Ekonomide bugün neleri konuşacaksınız?
Bu hafta Fed'i konuşmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta Fed faiz kararını açıklamıştı ama piyasa yansıması devam ediyor. Fed'in faiz politikasını konuşmaya devam edeceğiz yine bu hafta. Petrol piyasasında beklentileri konuşacağız. Çünkü yeni haftaya biraz dalgalı bir seyirle başladı. Bunun nedenini konuşacağız. Tabii bir de bu hafta ve bu ay hem yurt içinde hem de yurt dışında açıklanması beklenen önemli makroekonomik veriler var. Bunların yansımasını da birazdan Enver Erkan'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız.
Konuna iyi yayınlar diyelim. İclal Aydıngöz az sonra, saniyeler sonra bu ekranda olacak ve biz de bugünlük dün bugünü bitiriyoruz. Değerli izleyenler, yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir gün ve bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.